Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft e, şey ilk sürüm şey oynuyoruz, Survival oynuyoruz. Hemen başlayalım. Hızlı hızlı odunları kıralım, bir ev yapalım. Hayatta kalalım. Ve sezon üç de yakında gelecek ama sezon üç değil, sezon iki de gelecek az kaldı. Yakında çekebilirsem çekeceğim onu da arkadaşlar. Biliyorsunuz ki şey ya, korona yüzünden, korona olduğu için hiçbir artık eve çıkamıyoruz. Yapacak da bir şey yok. Ne yapacağız bilmiyorum. Evde tıkıldık. Hmm, neyse. Hemen hemen hızlı hızlı kıralım da. Bir tane balta mı yapsam? Yok, ben kazma yapacağım. Kazma yaptım. Kıralım. Taş toplayalım ki taştan balta yapalım. Daha çabuk kırarız. Bayağı bir toplayalım. Hem fırında yapacağız ya, aç kalmayalım. Hızlı hızlı hadi hadi ya. Sonra bu ormanlık alandan çıkalım. Çıkalım şuradan. Kaçalım buralardan. Yiyecekler lan biz buradan. Korkunç bir yermiş ha. Bir de karşımıza bir anda Siren Head çıkıyormuş. Biliyor musunuz o Siren Head'i arkadaşlar? Yeni çıkan bir korku karakteri. Gerçi o kadar korkunç değil. Ben korkmuyorum abi. Kim korkar ondan? İki tane boynuz kafası mı ne var? Aptal gibi duruyor işte. Vallahi ben korkmuyorum. Tek korktuğum şey Allah. Hızlı hızlı hadi be, bir çıkamadık şu ormandan. Vay be, burası taş madeniymiş. Ha, kömür de var burada. İyi vallahi, kömür toplayalım. Şuradan hemen bir tane taş şişe yapalım. Taş kazma yapalım çünkü büyük ihtimal taş falan toplayacağız çok. Burada çok hızlı kırıyor. Bakın hızlı hızlı kırıyorum. Arkadaşlar kömürden bayağı toplayayım. Çünkü yani Minecraft oynuyorsanız kömüre çok ihtiyacınız olacak. Hem evi aydınlatmak için hem de e, my, e, şey Diyelim bir şey pişireceksiniz. Odun yerine kömür atın, çok dayanıyor. Çok az gidiyor. Yani e, pişir, çok şey pişireceksiniz. Bir tane odun attınız. Ancak bir tane e, şey tavuk eti pişirecek, pişirebiliyor değil mi? Bir tane odun bir tane tavuk eti pişirebiliyor diyelim. Ama kömür bir iki tane, iki üç tane pişirebiliyor yani. Bayağı iyi. Uzun süre dayanıyor. Bir tane kılıç yapacağım. Yapamadım anlaşılmış. Tamam olmadı. İnanmıyorum. Elimdeki ağaç fidanıyla odun kırıyorum. Tabii Minecraft'ta yapabilirsin bunu. İneklerden çok item çıkıyor ya. Ya lanet olsun ya. Ben de büyük koyun zannettim. Minecraft'ta en önemli şey koyun arkadaşlar. Koyun bulmanız lazım yani. Bazı moblarda şey ya, bazı sürümlerde e, koyun et vermiyor ya. Ben mesela ben de o şu anda koyunda et çıkmıyor. Ama yünü çok işinize yarayacak. Çünkü yünle yatak yapacaksınız. Gece zombiler sizi avlamayacak o zaman. Uyursunuz hemen. Bakayım şurada tavuk, domuz var. Her şey var. İndir lan. Öldürdüm da. Üç tane koyun bulmam lazım. Üç mü? İki miydi? Üçtü sanırım. Evet üçtü. Üç koyun bulmam lazım. Yünlerini almam lazım da. Şu şapşal koyun da bir şey ya. Sucuk ya. Küçük yani. Yakınlarda da hiç koyun gözükmüyor abi. Gece olmadan koyuna ihtiyacım var. Şu ıı, şimdi dönüştürelim biz. Balta yapmadım değil mi? Balta yapayım bir tane. Nerede baltalar? Çubuk yemek. Tamam. Tamam. Biraz ağaç toplayalım. Siyah ağaç toplayalım. Çünkü siyah ağaç benim hoşuma gidiyor. Ondan bir ev yapalım ve böyle bitiririz en azından. Daha sonra da şey yaparız. Ne bileyim bir şeyler yapacağız işte. Maden falan yaparız. Gelişiriz az çok. Değil mi arkadaşlar? Hızlı odunları toplayalım.
Geceleri var ya, bir sürü yaratık çıkıyor ya. Ama benim geceleri en nefret ettiğim yaratık Um, Creeper, bir de iskelet. Arkadaşlar yani bir ağaç ev yaptınız. Hmm, merdivenden yürüyorsunuz ya. Yanınızda da bir iskelet var. İskelet size ok atıyor, siz sola doğru düşüyorsunuz. Bir türlü çıkamıyorsunuz. İşte bu. Böyle saçma sapan bir şey. Bir tane fırın yapalım ya. Acıkmışız bayağı. Yaptım fırını. Aşağısına kömür. Baksanıza kömüre bak nasıl dayanıyor. Bu bölümlük böyle olsun. Bir sonraki bölüm bir ev yaparız arkadaşlar. Hmm. Oh, pişmiş bir tane. Pişmiş. Bakın hemen doldu açlığımız. Hızlı hızlı şunu da kıralım da. Benim baltam yok muydu? Ha, balta yapmıştım evet. Şimdi bu yerden çık babam çık. Aman koyayım ya. Kaldık burada şimdi uğraşacağız. Ananı öldü ya. Düştüm ya bana ne ya. Çıktım. Abi niye domuz var ya? Niye koyun yok? Üf. Öldürmüyorum ama. Domuz öldürmeyeceğim resmen. Bir sürü kömür var falan, bir sürü şey var ya. Arkadaşlar düşünün. Şu gördüğünüz taşların hepsi bir anda diamond'a dönüşüyor. Allah. Ne güzel olurdu be. Koyun sonunda. Hem de üç tane var. Tamam tamam ya. Oo, burada bir sürü de tavuk da var. Allah, yaşadık yaşadık. Nereye geldik lan bir anda? Çok güzel. Tamam. Şimdi daha koyunlarla işimiz bitti. Tavukları öldürelim. Bir iki tane etmek lazım lan. İndirdim bunu. Bunu da indirdim. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Ee, e, videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olursanız, abone olup bildirimleri açarak destek olabilirsiniz. Ya, bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.